Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ee, şimdi üç tane yorum okuyorum videolardan, TikTok'tan. üç ee, şey yorumlara bakıyorum. Ee, iki binden fazla varsa onu takip ediyorum. Şimdi ilk videomuz böyleymiş. Bakalım. üç yorum. bir, iki, üç. <clears throat> Peki ama dur şey sığmıyor ha. En çok yorum bundan gelmiş. Team TikTok'u takip ediyorum. Ya beni takip etmiyorsun kardeşim. Al bakalım, takip et seni. Bakalım üç yorum. bir, iki, üç. iki yüz seksen üç, yirmi sekiz, yetmiş bir. Bunu takip ediyoruz. Evin. Merhaba Evin. Takip ettim seni. O ne lan? Neyse. üç yorum. bir, iki, üç. O. Hangisi daha büyük? Bu. Seni de takip ettim. Bunu da bakalım. Yok bu sevmiyor. bir, iki, üç, altı. Kardeşim. Hı, tamam. Takip ettik bunu, bu kardeşimize. Boş yorum nasıl yapılır? Bu neymiş bakalım. Oha. Boş yorum yapmış harbiden. Neyse bir, iki, üç. Kürdistan demiş. He, boş yorum. Allah'ım şimdi anladım. Takip ettim kardeşimize. Penaltılar güzel. bir, iki, üç. Bu daha çok yorum almış. M M iki. Takip ettim seni.
Ne zaman alışverişe çıksın?
Bakalım bir, iki, üç. Seni de takip ediyoruz. Rumeysa Şahin. Pikachu ölüm sahnesi. <laughs> üç. En çok yorum bundan gelmiş. Ne demiş? Bir dakika bakalım. Reis sanki vites atıyor. <laughs> bir, iki, üç. En çok yorum bundan gelmiş. El beğeni. Bunu takip ettik.
Dileğin neydi?
Yunus Akgün'le tanışmak, Galatasaray maçına gitmek.
bir, iki, üç. Harry Potter. Galatasaraylı kardeşimiz galiba. Takip ettim seni Harry Potter. Ne yazmış yorumuna?
Dileğin neydi?
Yunus Akgün'le tanışmak, Galatasaray maçına gitmek.
Bizde Yunus egoist yapıyorlar.
Evet bakalım. Bu arkadaş bunu ben bunu tanıyorum. iki üç. Küçükken hiç mi Kikalım Kika kim? O ne lan? Ben bunu bilmiyorum. Neyse. Azra İstev. Takip ettim seni.
Bugün yirmi üç Nisan. Ha, neşe doluyor insan.
Bakalım. Menemen bir, iki, üç. O burada her yirmi üç Nisan çıkan o video.
yirmi dört Nisan. Hayret ediyor insan.
<laughs> Bakalım öylesine kitap okuyan birey. Takip ettim seni. Seni kim özlüyor? Sevgilim, eski sevgilim. bir, iki, üç. Ne Elayı Dora. Takip ettim seninle. Sen bana iyi gelen her şeysin. Bakalım. dokuz, iki, dokuz. Eyvah. İki tane aynı anda var. Şimdi bakalım. İyi o zaman biz de seçim yaparız. Hmm. Hangisi? Bir, bir dakika. O zaman kaç tane yorum var? üç yüz seksen iki mi? üç yüz seksen ikiden fazla ya da üç yüz seksen iki beğeni alan kişi takip edeceğiz. O bu bunu bulmak çok zor. Sıfır her şey, her hepsi sıfır. Oha hepsi sıfır. Ha, bir bir üç. Bu videoyu ele vereceğiz galiba. Yok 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 yok. iki bir üç bir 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 sıfır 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 iki bir bir iki iki bir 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 sıfır. Oğlum hiç mi yok? Arkadaşlar hiç yokmuş. Bu videoyu es geçiyoruz. Kanka Fenerbahçeli olsana. beş yorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş yorum. Hangi harfte en çok şey varsa? bir, iki. doksan sekiz B J K bin dokuz yüz üçten iki harf. bir, iki. Ahmet Tansık'tan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Eco Sumiye bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, ah, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Oha. Neyse bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz dört, üç. En fazla bunu. <clears throat> Senin de bayramın kutlu olsun. Efendim? Efendim? Bekle, söyleyeceğim sonra. Şimdi bakalım. Sıfır yorum. Olmadı. Seni sevmemenin yüzde çok yorum. Bunu Zeynep. Takip ediyorum seni Zeynep. <laughs> En çok bu. Kırmızılı olan tablet reis. Arkadaşlar son üç videomuza bakacağız. Ve bitireceğiz. Bu neymiş? Bu ne? Ha. bir, iki, üç. Oo. <coughs> Evet.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Şey yaptık. Oha. Arkadaşlar bu kasktan şey telefon koyuyor arkadaşlar buraya.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri.
otuz sekiz, yüz on bir, kırk yedi. Bunu satmadım. Ne satmadım diyorum.
Yoksa bana küstün mü? Bunu kaç yıl oldu saymadım köy.
Nerede satmadım yazıyormuş bakın. Satmadım. Son beş videoya da ya. Motorumu iki yüz yedi yirmi elli altı. Bade. Evet Bade. Seni de takip ediyoruz. Şimdi E. E çek. Ne? yedi. Yalnız arkadaşlar e, sahibi yorum attıysa ona bakmıyoruz. bir. Bakın şu. Ablastar, ablastar yedi.
Merhaba. Bir son Ertuğrul Kral yok. Beyin yok, o yüzden Ablastar. Oğlum Ablastar değil mi lan o? Ablastar yazmış. kırk yedi bir. Ama bak şey yapmış ona. Olmaz. kırk bir sıfır. Tamam bu.
Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler
Bakalım. Allah beğendik.
Aşkım ne? Canım ne isterse
yüz dokuz dört bir. Arkadaşlar Harry Potter beni takip etmiş. Teşekkürler Harry Potter. Takip ettim. Son iki video. dokuz on yedi otuz. Bakalım. Şu an canlı yayın diyor. Takip ediyorum seni. Bu ne?
Sana bir çakarım, sesini kesersin. Ameri'yi koluma tak kelepçe. Ameri'yim gömlek iyi mi sizce?
Bakalım. Son bir video kaldı. Bir, iki. Onlar bunu şey yapmış. Tamam. Takip ediyoruz. Aa, benim profilimi görüntülemiş arkadaşlar. Benim takip ettiğim çocuk. Evet. Kefo Paşa mı? Aa, Kefo yorum şey yapmış. U bir. Bu daha büyük.
Selam olsun canolara, döndük Efo Paşa. Hmm, Van'dan ara poposu kocaman kafan kadar.
Roxy kötü yorumlar yapmış. Neyse takip edelim. Son video. Ben ciddi erkeklerden hoşlanıyorum. bir, iki, üç. Emir. Takip ediyorum ve videomuz bitiyor. üç, iki, bir. Videomuz bitiyor arkadaşlar. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler.